Ben de şöyle bir şey yaptım buna ek olarak. Bu arada sonra kendi kendime dedim ki harbiden koca tanrıman mitolojik şeyi kesiyor adam, harbiden yapılır mı dedim. Haklı buldum ha sonradan da. Ben de delirdim. Ananı s**eyim ya. Elimde gazozu böyle böyle sallarsam bu olur işte ya. Elimde avel gibi sallıyorum bak. Ben de delirdim.
Oha.
Lan nasıl görmüyorsun? Şurada işte bana koyayım bak. Aa burada. Ben de delirdim. Ananı s**eyim ya. Elimde gazozu.
Aynı klip bende vardı, hatırlıyor musunuz? Elinizde var mı modlar? Salak gibi kahvenin ağzı kapalı sanıp kahveyi karıştırıp döküyordum. Var mı o video hali hazırda şu an?
Böyle böyle. Böyle böyle. Bu benim iki paket kolonya içince.
Bazen sesi çok kısık.
Aha. Gördün mü? Düştü.
Sen bu kızı düşürüyorsun. Niye beni böyle düşüremiyorsun?
Ne? Ne? Ne oluyor ya?
Maşallah. Her şeyi biliyorsun, anlıyorsun. Ama bize gelince...
Kavga.
Map'i de açabiliyormuşum. Dönelim dönelim. Bu hiç zor değil. Çok kolay bu oyun. Bir dakika. Allah! Araba dönmüyor. Dönmüyor. Ebenin nikahı. Nasıl? Araba dönmüyor. Bu hiç zor değil. Çok kolay bu oyun.
Bir şey diyemedim.
Ne diyorsun lan sen Kapitanı 2K'ya?
Şu okumu bir deneyeyim ya Buran'da.
Caner aşağı. Kafanı sok aşağı. Çıkma oradan.
2,5'tu galiba. 1,5 muydu?
<laughs> İyi geceler canım.
Görüş sağlıyorum.
Harika Ferit.
Burayı montajda kes burayı.
Ama mid boş kalıyor.
Yoldan şaşmayın.
Yine mi karıştırdı?
Görüş sağlıyorum.
Still on smoke.
Okay.
Söyleyeyim size yani. Bak mesela şöyle bir saç at, bir sakal at, biraz da böyle kalıp ekle, biraz da böyle kaşları daha böyle ince olsun.
O değil de ya. Ya Şaner iner misin şuraya?
Biraz da böyle siksenize yani. <laughs> Tam da yeri gelmiş ya bunda var ya, bugünü bekliyorum yani 3-5 gündür valla. <laughs> Ben ne yükseldim lan Tuğkan abi gittikçe. Biraz da böyle.
Sakın sakın, oh korktum, nasıl korktum?
Aynen.
Oğlum evrim
Bakılabilir gibi değil.
teorisi gibi, anladın mı? Kanı doğru mu?
Evrim artık net olarak kabul görmüş bir şey ama bilim dünyasında.
Değil.
Ben kabul etmedim.
Ağırlık. Biraz zayıfız ama bu kadar. Bu ne oğlum?
Evladım, benim de bir tane krallık vardı.
Baba bunu yapan var ya, oyun modunu da kapatayım da bir görsünler. <clears throat> Yakalamalar da kapalı.
Oğlum sen bildirimleri kapatsana direkt.
Samet.
Açıl. Açıl dedim. Olmuyor. Başardım. Ben gücümü öyle alıyorum. Let's go.
Yılın mucidi ödülüne aday olabilirsin her an ha. Evet.
Ömer abi ne diyor? Bir saniye. Ben Ömer abi dinlemek istiyorum.
Önce sen anlat Kavun. Yine
Hayır. Kanka ben diyorum ki bildirim sesi geliyor ya sana.
Hocam bu yayın... Bak şimdi vallahi kendimi atarım. Bu yayınlar niye böyle oluyor? Ulan 2 dakika daha insan gibi gelemedik.
Arkadaşlar bir kaos çıkmasın.
Selam veremedik Ya. Küfür yok, küfür yok. <laughs> Küfür yok. Koydum. O küfür mü lan?
Ha, bildirim sesi geliyor ya kanka.
Evet.
Bildirim sesini kapatırsam bence bildirim sesi gelmez diye düşündüm. O yüzden sağdan nasıl mantık?
Allah Allah ya. Emin misin ki yani böyle bir şey yapsak gelmez mi ki yani?
Ya
tam emin olamadım. Bak inşaata girme. Girme inşaata. Gugu.
Efendim.
Tam olarak sendeyim.
Ne oluyor?
Boş ver sesime ses direkt.
Ya a**ına koyalım aynen.
Ay pardon. Ben yapmadım, salatam yaptı. Aha ağzına.
Allah'ım benim da biraz az yayın açmam lazım.
Ne oldu ki, ben bir şey anlamadım valla. Ne oldu bu videoda şimdi? Ses sen benden mi geldi? Ha, çıkardığı ses mi? Ne var ki çıkardığı seste? Bir şey söyleyeyim mi? Bazen ben de kendimi izlediğimde o anları hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? Ben niye böyle bir hareket yapmışım falan diyorum. Acaba kendimi full artı full izlesem bütün hayatımı. Ay. Ne salak salak insanlar vardı hayatımda. Ay hiç izlemek istemiyorum.
Yo.
Gel imposter testi.
Gel yapalım.
Gel.
Burada mı öldüreyim abi?
Böyle ismini yankılıyormuşum her yere.
<clears throat> Köprü altından God of War'ın yeni oyunu almışımdır. Kratos'u dans ettirmeyeyim, siz isteyin.
Ya God of War'ı rahat bırakın artık. Peki siz bilirsiniz. <laughs> Çok iyi dans ediyor yalnız bu arada ya.
Falan oynamıyoruz. Biz hiçbir kural ihlal yapmadık.
Abi zaten Fulundar da var. Fulundar da ağır toksik ki.
Ne
Neyse. Neyse.
Hayır biz
Susun artık. Ölüyoruz, sus artık, sus.
O kim ne?
Yeter.
Bu arada bir bilgi vereceğim.
Dönmüyorum. Bunlar dönecek.
Aynen dönecek. Bunlar fake
Smoke geldi buraya bir tane.
Dönüyor midlink'e.
Nice Ferit.
Helal.
Nice.
Bekliyorum, sizi bekliyorum.
Okey. 5 ve 3.
Geldi biri heaven. One heaven.
Nice Ferit.
Çok iyi.
Atıyorum Ferit içeri.
At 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 at.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Bunu bilmiyorum.
Side'da. Jeneratör, jeneratör, jeneratör.
Güzel.
Nerede oturuyorsun? Oğlum mal mısın? Mal mısın?
Salak dedi.
Ya mal mısın?
Bro, you sound like my dishwasher, my guy.
Amına koyayım ya. Çok güzel hareket olacaktı ya. Seni sikeyim ya.
Best Plays'e nasıl mı Miranda olmaz? Aa aşk olsun. <laughs> Benim YouTube'uma girip bulabilirsiniz.
Beni?
Evet.
Olur.
Hoş geldin Rico.
Klip almayın oraya. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi bile sonra sayfalara atıyorlar, mal diye dalga geçiyorlar benimle ya.
Kalbini kuş uçmuş.
Sen tutamamışsan haydi gel.
Haydi Derdini al da gel, haydi görüşelim. Bu evrende bir dostun tarifini unuttun. Haydi gel edelim. Haydi görüşelim.
Hepsini al da gel.
Haydi görüşelim.
Mazi kalbimde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel içelim. Dışarıdasınız. Arkadaşlarınızla içmeye gitmişsiniz. Bu şarkı bir anda son ses çalmaya başlıyor. Eğer ayağa kalkıp delilercesine bunu çığlık çığlığa söyleyip arkadaşlarınla göz göze gelip arkadaşlarınla birlikte söyleyip içmediysen gerçekten eğlenmeyi bilmiyorsun demektir.
Haydi gel edelim. Yerlere düşelim.
E, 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 e.